İnegazili köyünde mis gibi hava.
Bu nasıl bir derttir, dermanı yoktur.
Hakan Bey. Burada senin melikane. Hakan Bey. Bak bak.
Bedenimde değil ruhumda sızı.
Görüyor musun Hakan Bey? Burada sizin melikane.
Görünmez bir yara acısı çoktur.
Senin melikane Hakan Bey.
Bedenimde değil ruhumda sızı, oy oy.
Buraya da amcan ev yapıyor.
Ruhumda sızı, oy oy.
Bak ev yapıyor amcan orada.
Ruhumda sızı.
Direklerini dikmiş. Kopanın Yusuf derler, bilirsin belki. <laughs>
Bedenimde değil ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı, oy oy.
Şurası da İbrahim Bey'in melikanesi.
Ruhumda sızı.
İbrahim Bey, evini özlediysen buyur. Canım ciğerim. Bak burası da senin melikane. Arabanın içinde olduğum için biraz zorlanıyoruz.
Kurşunsuz, hançersiz, kansız bir yara.
Burası da konteyner ev. Bak şurası da konteyner ev.
Hiçbir tabip buna bulamaz çara. Keşke Mansur gibi çekseler dara.
Burada Mustafa Ocak Bey'in melikanesi. Mustafa Bey, burada sizin melikane.
Bedenimde değil ruhumda sızı, oy oy.
Burada çeşmemiz.
Ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı. Bedenimde değil ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı, oy oy.
Burası da benim melikane.
Ruhumda sızı.
Selamun aleyküm. onuncu ayın dokuzu iki bin yirmi Hayır mübarek Cuma günü İnegazili köyünden görüntüler.
Doktoru lokmanı yok, ilacı yok.
Çok güzel mis gibi hava var.
Görünmez göz ile hiçbir izi yok.
Köy sakin, sessiz. Şöyle yavaş yavaş çekeyim.
Saplandı sineme görünmez bir ok.
Kuş sesleri. Sakin bir hava, tertemiz, güneşli, bol sıcak.
Bedenimde değil ruhumda sızı oy oy. Ruhumda sızı oy oy.
Şurası da Hakan Alkaç'ın melikanesi.
Ruhumda sızı.
Biraz tepeden oldu ya Hakan Bey. Kusura bakma beyefendi. Burası senin melikane.
Bedenimde değil ruhumda sızı oy oy.
Burada camimiz.
Ruhumda sızı oy oy. Ruhumda sızı.
Oh, horozlar da ötüyor mis gibi maşallah. Hayır mübarek cuma günü. Hakan kardeşimize gönderelim. Köyümüzü özleyenlere gelsin bu da.
Didelerim nemli kan ağlar gözüm.
Biraz elim titriyor mu nedir? Anlayamadım.
Ruhum yaraldı, sızlıyor özüm. Bu halımdan vakıf tek cürra sazım.
Hakan Bey kardeşim nasıl oluyor? Bak bura tekrar senin melikane. Güzelce bak evine.
Bedenimde değil ruhumda sızı oy oy. Ruhumda sızı oy oy. Ruhumda sızı. Bedenimde değil ruhumda sızı oy oy.
Buralarda bizim melikaneler.
Ruhumda sızı oy oy. Ruhumda sızı.
Köyün havası yeni geldi. Havalar soğuyor yavaş yavaş ama bugün çok güzel güneşli bir havamız var köyde. Kardeşim Mustafa, burası da senin melikane, bak görebiliyorsan.
Yeter Nesimi bu feryadın yeter.
Şahin Özçelik'in melikanesi bizim evin önünü birazcık kapatıyor. Senin mutfağın camı gözüküyor, kapısı gözüküyor.
Biliyorum yanıyorum Kerem'den beter.
Her ah eyledikçe dumanım tüter.
Bu da Halil Bey'in evinin önüne diktiği çiçekler. Şöyle evin önünde göstereyim Halil Bey'in.
Bedenimde değil ruhumda sızı oy oy. Ruhumda sızı oy oy.
Burayı biraz şöyle daraltak da geniş olsun. Halil Bey, burası da senin evin, bahçen.
Ruhumda sızı.
Diktiğin çiçekler.
Bedenimde değil ruhumda sızı oy oy.
Güzel güzel büyüyorlar maşallah.
Ruhumda sızı oy oy.